Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beş dakika içinde nasıl Active Developer rolü alabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar bu iki tane yöntem var şu an elimizde. Ee, biz bu yöntemleri Azeri kardeşim A ile birlikte yaptık. Bir iki günümüz gitti ama değildi sonuçta. Arkadaşlar bunu nasıl alacağınızı beş dakika içinde göstereceğim. Hatta beş dakikadan daha kısa. Şimdi arkadaşlar ilk başta e, kendinize yeni bir sunucu açıyorsunuz, tamam mı? Ben açtım abone olmayan bir şeydir diye. E, bu sunucuya gelip sunucu ayarlarına giriyorsunuz. Sunucu ayarlarından, tamam mı? Hatta biz en baştan bir sunucu açalım. Biz en baştan bir sunucu açalım. Dikkatinizi almasın sizin. Abone olmayan, tamam mı? Böyle bir sunucu açtık. Sunucumuz güzel. Allah'a şükür. Cillop tertemiz bak. Tertemiz. Sonra arkadaşlar e, videonun altında bir link var. Şu an izlediğim videonun altında bir link var. Discord linki. Tıklayıp sunucuya geliyorsun. Sunucuya geldikten sonra burada abone alanı var. Buraya abone olduğuna dair bir S atıp S atıyorsun. Sunucudaki modlar gelip sana abone rolü veriyor ve rozet diye bir yer açılıyor. Bu rozet yerine girdiğin zaman etap bir ve etap iki linkleri var. Tamam mı? Etap birin linkine tıkladığın zaman seni böyle bir yere atacak. Buradan şuna tıklayıp e, yeni bir bot açıyorsun. Açtım sizle birlikte. Botu açıyorsun. Botu açtıktan sonra bir daha buraya gelip rozet alanına giriyorsun ve etap iki linkine tıklıyorsun. Etap iki linki de sizi böyle bir yere atıyor. Ben gizli sekmeden açtım çünkü normal linkte. Aman boşver. Bu gizli sekmede takamayın siz. Etap iki alanına giriyorsunuz. Sonra etap bir alanı, yani bu alana girip bunu kopyalıyorsunuz. Sonra ona girip yapıştırıyorsunuz. Sonra etap bire gelip bunu kopyalıyorsunuz. Sonra ona gidip bunu yapıştırıyorsunuz. Bu kadar bak. Next diyorsunuz. Sonra etap ikiden bunu alıp etap bire gelip bunu yapıştırıp bunu kaydettikten sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Kaydettikten sonra etap ikiye geçip next deyip etap, etap ikinin istediği şey için etap bire girip buna tıklayıp buradan reset secret deyip yes diyorsunuz. Telefon. Eğer iki doğrulama kodun varsa telefona gidiyorsun ve iki doğrulamayı yazıyorsun. Yazdıktan sonra bunu kopyalayıp etap ikiye geçip buraya yazıp next diyorsunuz. Sonra bu linki yeni sekmede açıyorsunuz. Ben bunu buraya almam lazım.
Açıyorsunuz. Açtıktan sonra bunu alıp abone olma gayri sunucusuna gönderiyorsunuz. Yeni açtığımız sunucuya gönderiyoruz botu, tamam mı? Bakıyoruz bot burada mı? Bakıyoruz, bakayım. Burada. Değil mi? Burada. Ben hissediyorum. İyi hissettim burada. Neyse. Sonra next diyorsunuz ve bitiyor. Diyor ki kardeşim diyor git diyor. Botun sunucusuna slash finish yaz da bitir diyor. Sen de geliyorsun botun sunucusuna slash finish yazıyorsun ve tata bitiriyorsun. Bu kadar basit ya. Ya bu kadar basit. Kurban olayım. Bu kadar basit. Bunu bitiriyorsun. Sen diyor ki yirmi dört saat sonra gel diyor. Buna tıkladıktan sonra da böyle düşünüyor. Ben de niye düşünmüyor? Çünkü şey, ben de rozet var. <laughs> Tamam mı? Düşünüyor. yirmi dört saat sonra yine gelip bu linke tıklıyorsun. Yani bu direkt tak diye rozet düşmüyor sana, haberin olsun. Yine tıklıyorsun, botunu seçiyorsun, sunucunu seçiyorsun, rozetin geliyor. Hemen geliyor, peşine geliyor. Bakalım bizim bot şey olmuş mu bu arada? Bak bak botun güzelliğine bak, görüyor musun? Bak bak. Tamam mı? Bu bu kadar da. Ya başka bir şey yok. yirmi dört saat, yirmi dört saat sonra geliyor. Ha, eğer gelmezse, bak gelmezse iyi konuşuyoruz. Çünkü gelmeyenler de var. Çoğu kişi de geliyor ama. Eğer gelmezse yapacağınız işlem biraz uzun olacak ama onu anlatabiliriz. Sıkıntı yok. Hatta bunu tek videoda bitirelim. Eğer gelmezse diyelim yirmi dört saat bekledin gelmedi. Bu sefer gidiyorsun. Şunu şöyle alayım ben. Tamam mı? Buradan nerede benim aga? Normalde iki video içinde gösterecektim ben size. Lakin tek de göstereyim. Tamam. Gel buraya. Eğer gelmezse sizler için, tamam mı? Aga gitti. Kardeşim benim. Açılacağım da. Tamam mı? Eğer gelmezse diyelim bak. Gelmiyor. Farz edelim bak. Farz ediyoruz gelmiyor. Tamam mı? Allah belasını vermesin gelmiyor. Ama burada sizlere açıklama yapmış. Şimdi bize gidip onu yapmamız lazım. Mecburiyetten. Eğer gelmezse bak burada oku benim diye bir yer var, tamam mı? Config dosyasını tokenizi yapıştır ve botu çalıştır. Slash rozetini active developer al ve hazırsın. Bu kadar. Adam yapmış. Adam her şeyi ayarlamış. Bu kadar. Tamam mı? Hemen gidiyorsun, token'e gireceksin buraya. Hemen geçiyorsun. Nereye geçecek lan biz? Bizim bot nerede? Tamam mı? Bunun linki de altta ha. Bak, o da etap üçte, tamam, bu da etap üç. Eğer olmadı diyelim, geldin bir daha sunucuya. Etap üçe giriyorsun. Şunu yapalım, tamam mı? Etap üçe girdin. Şimdi buna tıklıyorsun, tamam mı?
Çok güzel. Tamam. Her şey hmm, cillop şekilde. İlk başta geliyorsun buraya. Bu diyorsun ki bot. Buna tıklıyorsun. Sonra buna tıklıyorsun. Bunu kopyalıyorsun. Tamam mı? Geçiyorsun. Yapıştırıyorsun. Bu botu. He? He? Niye olmadı? Niye olmadı oğlum? Bot diye, ha, bot diye atamadım için ama tabii ki de. Beynimi yaktınız benim, yemin ediyorum ya. Geçiyorsun sonra bunu buna basıyorsun, buna basıyorsun, buna basıyorsun, tamam mı? Üçünü açıyorsun bottan. Kafa kalmadı ki. Token diyorsun. Yes diyorsun. Yemin ediyorum kafam kalmadı ya. sekiz sekiz altı dört sekiz üç. Submit diyorsunuz, tamam mı? Bunu kopyalıyorsunuz. Tokenimiz hazır. Hazır. Lakin ilk başta buna tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Bot diyorsunuz bu. Buna tık. Gel. Komuta tıklayıp buna tıklıyorsunuz. Olmazsa olmaz çünkü. Copy diyorsunuz. Hadi şimdi olma. Hadi. Hadi o değil mi? Olmuyormuş, böyle göt oluyormuş. Sonra geliyorsunuz buraya. Abone olmayan gelir yerine devam et diyorsunuz. Evet. Uygulama komutanı kullan. Evet. Ben bir insanım kardeşim. Ben bir insanım. Heh, tamam. Ondan sonra bu bot oraya gitti. Gitti mi bakayım? Bakayım. Evet. Abone olmayan gelir botu geldi. Şimdi gidiyoruz. Bu botun botun içine giriyorsunuz, tamam mı? Bunları bunları açmıştım ben. Tamam, bunları açıyorsunuz. Giriyorsunuz bu botun içine. Dalga mı geçiyorum? Bu botun içine iki beş dört dört sıfır dört. Tamam mı? Token'i kopyalıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya. Etap üçün yerine giriyorsunuz. Etap üç şeyde Korhan Bey sunucusunda rozet alanında. Giriyorsunuz, şu token arasında boşluk var ya, bir tane bak boşluk, pardon. Ona tıklıyorsunuz. <laughs> Bekliyorsunuz. Biraz daha bekliyorsunuz. Sonra bir bakalım ne oldu. Biraz daha bekliyorsunuz. Sonra biraz daha bekliyorsunuz. E canınız sıkılıyor. Haliyle biraz daha beklemek zorunda kalıyorsunuz. Heh. Tamam mı? Olmadı diyelim. Geliyorsunuz tokene. Bir tane boşluk bırakıp tokeninizi buraya yapıştırıyorsunuz. Drink. Bak bu kadar bak. Ya bu kadar ya. Konfigürasyona girip tokeni yapıştırıyorsun. Tak. Tak. Bot hala çevrim dışı.
Bot ne çevrim dışı hala? Botun şu an çevrim içi olması lazımdı. Ama çevrim dışı. Acaba kapalı mı kapalı? Açık olması lazım. Allah. Bir şey test etmem lazım şu an. Şu an bir şey test etmem lazım. Bende mi hata var? Token'de şey altyapıda mı hata var? Onu çözmem lazım şu an. Bizde hata var. Evet, bizde hata var. Tamam. Hatayı nerede yaptık? Onu keşfetmemiz lazım şimdi. Bakayım hatamız nerede var? Açık açık açık. Açık. Tamam. Geliyoruz. Ben doğru botta mı uğraşıyorum onu merak ediyorum ya. Onları yaptıktan sonra bot davet etmedik ki biz. Yemin ediyorum kafa kalmadı bizde ya. İlk baştaki dört şey yani yapıldıktan sonra bot davet etmedik ya. Otuncu davet ettik. Hatayı oraya yaptık. Abone olmayan gelir. Devam et. Devam et, ilgilendir. Bak bot aktif oldu. Tamam. Hatayı çözdük. <laughs> Arkadaşlar hata şuydu. Anlatayım, kafanız karışmasın sizin de. Hani biz ilk başta bu üç yeri açmadık ya. Gelip botu çağırdıktan sonra açtık. Hata orada oldu. Hani burayı açtıktan sonra botu çağır. Ondan sonra arkadaşlar e, git. Yürü git lan. Fakir. Bot geldi. Tamam mı? Tık bakalım. Üf, her şey var. Tamam mı? Slash koyuyorsunuz. Slash'ı buraya. Korhan Bey. Tabi öyle bir şey yazmıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Ping yazıyorsunuz. Tamam mı? Dink. Bu kadar. Dink. Bu kadar. Bakın. Bitti. Bitti ya. Bu kadarcık. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Bot çalışıyor. Onu göstermiş oluyorsunuz burada. Botunuz aktif. Bu ne anlama geliyor? Özetle bu botun desteği de var. Bitmiş demek. yirmi dört saat sonra gel bu linke tıkla kardeşim, git rolünü al. Biraz videoyu uzattım, kusura bakmayın. İki yolla anlattım. İlk yolda olmazsa ikinci yolda yaparsınız. Hep tüm linkler orada var. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Su.